Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ederiz. İyi seyirler dileriz. SİHA'lar titretti. İki ülke harekete geçti. Türkiye'ye karşı Elon Musk'a mektup yazdılar. Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Ermeni ve Yunan lobileri, Elon Musk'ın şirketiyle Haziran'da uzaya fırlatılacak olan beş B uydumuzu engellemek için Amerika Birleşik Devletleri Havacılık İdaresi'ne mektup yazdı. Uzaya sekizinci uydusunu fırlatmaya hazırlanan Türkiye, Ermeni ve Yunanları rahatsız etti. Amerika'da faaliyet gösteren Yunan ve Ermeni lobileri, Türk uydusunu uzaya fırlatacak olan Elon Musk'ın şirketi SpaceX'i durdurmak için yoğun mesai harcamaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Yunan-Amerikan Liderlik Konseyi ve Amerika Ermeni Ulusal Komitesi, beş B iletişim uydusunun tehlikeli askeri uygulamalara imkan tanıdığını savunarak Amerika Birleşik Devletleri Federal Havacılık İdaresi'ne mektup yazdı. Mektupta Amerika Birleşik Devletleri, yakın müttefiki olan Ermenistan ve Yunanistan'ın çıkarlarını düşünmelidir. Amerika Havacılık İdaresi bu fırlatmanın önüne geçmelidir. Türkiye, uzaydaki uyduları ve karadaki askeri gücünü iyi kullanır hale gelmiştir. Bu yetenek, tehdit unsurunu beraberinde getirmektedir. Bu uydular ve askeri kabiliyetle kaybedilen Karadağ Savaşı göz ardı edilmemelidir. Kıbrıs ve Ege Denizi'nde de Türkiye tehdit oluşturmaktadır denildi.